Merhaba, bu videomuzda uygulama servisini Windows üzerinde install ederken Access Denied hatası alırsak ne yapacağız? Onu görüyor olacağız. Ve bir örnekle de yine pekiştirelim isterseniz. Hemen geçiyorum. Öncelikle servisimizi install ederek hata alalım ve bu hatayı aşmak için ne yapacağız onu görelim. Yapmamız gereken öncelikle Windows'un arama alanına çalıştır diyerek ilgili komutumuzu buraya yazmak. İsterseniz tekrar göstereyim. Servisimizi çalıştıra sürüklüyoruz. Sonunda bir boşluk bırakarak slash install diyoruz ve tamam diyoruz. Şu anda servisimizin install edilmesini bekliyoruz hizmetler altına. Görüldüğü üzere şu an bu konuda Access Denied hatası aldım. Access Denied hatası Windows tarafında kullanıcı yetkilerinden kaynaklı dönen bir hata olmakla birlikte, uyarı olmakla beraber şu şekilde işlem yapacağız. Bunu kapatıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Başlat, çalıştıra geliyorum. Komutumu bu kez buraya kopyalı aldıktan sonra üzerinden kopyalıyorum ve kapatıyorum. Şimdi bu kez DOS ekranına ulaşıyorum. Yine başlat çalıştırdan cmd diyerek DOS ekranımıza ulaşıyoruz. Üzerindeyken sağ klik Run as Administrator, yani yönetici olarak çalıştır diyoruz. Arkadan gelen penceremizde yönetici olarak açtığımız için bu kez yetkiye takılmayacağız. Komutumuzu bu kez buraya kopyalıyoruz. Enter dediğimizde görüldüğü üzere servis başarıyla kuruldu mesajını alıyoruz. Siz de bu şekilde bu uyarıyı aşabilirsiniz. İyi çalışmalar.